Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz ve yeni Top Eleven iki bin yirmi altı kampüse de hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, e, yaklaşık bir hafta ol, yani bir hafta olmadı işte, bugün cumartesi, bir haftaya sayılır. Şimdi arkadaşlar bu bir haftada e, elimden geldiği kadar şu kampüsü incelemeye çalıştım biraz detaylarıyla. Tabii günde sekiz saat bunu ayırmadım, ayrı bir şey. Ama ara ara baktım nasıl gelişiyor, nasıl oluyor, nasıl bitiyor diye. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar topladığım, yani kendimce bir şey bulduğum bilgileri sizle paylaşmak istiyorum. Sizin de kendi bulduğunuz ekstra bir şeyler varsa yorumlara yazarsanız çok çok mutlu olurum. Yani bir noktada bir bilgi paylaşım yapalım. Sonuçta bu hepimiz için yeni. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, geçmiş zamandaki bizim bu saha olayını tamamen sıfırlayıp attılar. Yerine bu geldi. Bu gelirken de hatta sizlerden bir arkadaşın yorumu vardı. Eee finans bölümündeki bilet ayarlaması da burada. Aynı şekilde bunu da belirtmek isterim. Ee, şimdi arkadaşlar, yani dolayısıyla eski tarafla yeni taraf arasındaki temel ayrım tamamıyla bu olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar yeni sistemde şimdi öncelikle iki tane temel seviye var. Şöyle göstereyim. Bir dakika durun. Şu seviye bir dediğimiz olay. Şu an bizim bütün yaptıklarımız kampüs geliştirmenin bir numaralı seviyesi var. Bir de bunların iki numaralı seviyesi var. iki numaralı seviyeye geçmek için öncelikle bütün tesislerimizi onuncu seviyeye yükseltmemiz gerekiyor. Şu ana kadar ve şu an benim yükseltmiş olduğum iki tane seviye ona geldi. Bunun haricinde diğerleri sekiz ve dokuzuncu seviyelerde. Onları da onuncu seviyeye getirdiğimiz zaman otomatikman ikinci seviyeye çıkabileceğiz. Bir kere bu bilgiyi alalım öncelikle. Peki şimdi gördüğünüz gibi yemek bölümü ve tedavi kanadı, üzerinde birinde para var, diğerinde tedavi puanı var. Bu neden oluyor? Şimdi arkadaşlar e, hemen içerisine böyle bir alalım. Bir tane buradan geldi. Evet, tabii buradaki fiyatını göremiyoruz. E, milyarlarla oldum. Keşke şöyle gösterseydim. Neyse. Velhasıl arttı biraz. Şimdi yemek bölümünde gördüğünüz gibi her gün bir miktar para geliyor buradan. Bu şekilde ilgili para bölümü. Bu, ama her gün alabilmeniz için mutlaka girip şu yirmi üç saat elli dokuz dakika sonra tıklamanız gerekiyor. Aynısı tedavi kanadı için de geçerli. Burada da gördüğünüz gibi e, tedavi puanı ulaşıyor. Burada da aynı şekilde bir saat. Ama gördüğünüz gibi bazen e, daha fazla da getirebilir diyor. Yani rastgele bir şey ayarlamışlar. Demek bazen bir bir artmayacak da bazen üç beş bir şey de olabilir. Artık bu bunu söylüyor. Ama Kritik olan nokta şu arkadaşlar. Her gün tam yirmi dört saat bittiğinde tıklamanız. Yoksa geç tıkladığınız zaman otomatikman saymaya geç başlayacak. Bunu hatta ben şuradakinde de bir tane başkasında vardı. Onda da yapmıştım. Onda da daha bekletecekti. Neyse şimdi arkadaşlar isterseniz buradaki e, binalara tek tek ufak ufak gelelim. Ama burada bence en çok merak ettiğiniz nokta, merak edilen nokta taraftar kulübü. Şimdi arkadaşlar taraftar kulübüne e, bence bu videonun en sonuna gelelim. Çünkü o zaman tam birleştirici olacak. O yüzden bir geri geliyorum. Şimdi ilgili tesisleri tek tek arttırıyoruz. Dediğim gibi seviye ona gelmesi lazım. Mesela şu an otopark sekizinci seviyede ve dokuzuncu seviyeye doğru yükseltiliyor. Bu iki üç gün alıyor normalde. Ee, gördüğünüz gibi anında yapmak isterseniz on dört token karşılığında bir gün dokuz saat beklemek yerine tık diye arttırabiliyorsunuz. Hadi sizin güzel hatırınız için anında diyelim. Evet, on dört token'ım gitti ve dokuzuncu seviyeye geldik. Peki arada bir fark var mı? Hayır. Yani sadece bir seviye yükseltmiş oldu. Şimdi ikincisi için yükseltmeye basmamız lazım. Bu noktada dikkat edeceğimiz nokta şu arkadaşlar. Bu yerde ee, bunu birine yükselttiğimiz zaman diğer beş binadan e, hiçbiri yükselmiyor. Yani her biri adım adım gitmek zorunda. Yemek bölümüne bakalım. Aynı şekilde dokuzuncu seviyede ikisi dokuz olmuş oldu. Yükselttiğimiz zaman ona doğru gidecek ama bakalım ne kadar? üç gün gibi bir rakam, bir zaman dilimi istiyor ve yüz doksan yedi milyonluk bir e, para istiyor. Daha böylece taraftara daha fazla sadakat puanı kazandıracak diyor. on altıdan on yediye çıkacak. Çünkü şu an buna girmedim. Burada gençler tesisi var. Bu çok enteresan. Normalde olmayan bir şeydi. Şu an bende dört tane kontenjan var. Bunu gösteriyor. Şu an üçüne ben üç tane eleman koydum. Ee, dördüncüsü işte Gençlik Akademisi'ne vesaire gelecek olan elemanlar. Gençlik biliyorsunuz burada Gençlik Akademisi. Şu an burada dört kişilik yer var. Antrenörlük Enstitüsü. Bu arkadaşlar gelecek. Peki bu ne zaman olacak? on birinci seviyeden sonra. Peki bu onuncu seviyeye kadar yükseliyor zaten. on birinci seviyeye yükselmesi için kampüsü şuradaki seviye bir ya. Bu seviye bir iki yapmamız lazım. Yani ee, tesisi ikinci, ikinci level'a getirdiğimiz zaman, seviye iki yaptığımız zaman o zaman bu gençler tesisini ve diğerlerini de onun üstüne getirebileceğiz. Ve daha fazla e, sadakat puanı da kazanacak. O zaman ayrı bir şey.
Evet, burada hemen şunu atlamadan söyleyelim. Antrenörlük tesisinde arkadaşlar yeni antrenörler yetişiyor. Ee, mesela çarpı iki yap. Mesela örnek videoda öyleydi. Çarpı iki getiriyordu antrenör. Ee, büyük olsa da e, Gençlik Akademisi için gelecek olan belki başka özellikler de olabilir. Yani şuradaki resimden ne anlıyorsunuz? Ee, işte yıldız var vesaire var. Belki e, atıyorum bir şekilde özel yetenek antrenörü de olabilir. Başka bir şekilde, başka bir level'da. Her halükarda bu level'ı arttıkça, yani on birinci seviye ya bu. on iki, on üç, on dört oldukça diyelim otomatikman bunun getireceği e, Gençlik Akademisi'ndeki antrenörlerin de kalitesi yükselecektir. Daha farklı şeyler yapabilecektir diye umutluyum. Umutluyum çünkü burada kesin bir bilgi yok. Tedavi kanadından bahsetmiştik. Bu arada arkadaşlar şu bakımlardan bahsedelim. Hemen şöyle. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tesisler yüzde yüzden aşağı doğru iniyor. Şimdi buradaki bakımlar neden önemli? Bakımlı olması lazım bir tesisin. Şu mesela şu an bu yüzde yetmiş gördüğünüz gibi. Bu tabii bu para karşılığı yirmi milyonluk bir para karşılığı gördüğünüz gibi yüzde seksene geldi. Ve o saat başı on altı sadakat puanı üretecek şu an. Bir daha arttırıyorum. Gördüğünüz gibi yüzde doksan seviyesine geldi. Mesela bakın şu an yüzde yetmişte sekiz sadakat puanı üretiyor. Saatte sekiz sadakat puanı getiriyor. Bir arttırıyorum. on üç e, saat başı on üç sadakat puanı getiriyor. Bir daha arttırıyorum. Bir şey değişmedi. Belki yüz yaparsam değişecek mi zannetmiyorum. Ama sonuç itibariyle arkadaşlar yapalım. Evet, değişmedi. Gördüğünüz gibi yeşile döndü. Yani buradaki her bir renk kırılımında farklı bir sadakat puanı getiriyor size. Şu an yani yetmiş, yani pardon yetmiş değil, seksen, doksan, yüz görmüş olduğunuz gibi aynı on üç sadakat puanı getirdi. Gördüğünüz gibi. Peki bu sadakat puanı dedik. Nedir bu sadakat puanı? Nerede işe yarıyor? İşte birleştirici nokta dediğim yer burası arkadaşlar. Bakım. Biraz önce e, videoyu ilk açtığımda buraya girdiğimde şuradaki bakımın sadakat puanını videoyu azıcık geri alıp bakabilirsiniz arkadaşlar. O zamanki ile şu anki arasında fark var. Şuradaki bakım bölümü, çünkü biz bakımını yükseltince otomatikman burada da gelen sadakat puanı artmış oldu. Peki bu sadakat puanı ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu saat başı artacak olan doksan üç sadakat puanı gelecek her saat başı. Bakın görüyor musunuz? Şurada sadakat yükseliyor. Her bir saniye yükselmeye devam ediyor. Bakım için buradan geliyor. Turnuvalar dediği de arkadaşlar şu. Şu an yetmiş beş sadakat puanı var. Peki bu neye göre hesaplıyor? Bakın şu an ligde dördüncü sıradaymışım. O yüzden yirmi beş sadakat puanı getiriyor saat başı.
Kupada işte kupada devam ediyorum. yirmi sadakat puanı getiriyor. Ee, herhalde on altıda, son on altıdayız. Lig aşaması elit ligde işte otuz sadakat puanı getiriyormuş. Amatörden arkadaşlar şu an e, dereceli şampiyona etkinliğinde sıfır sadakat puanı var. Çünkü daha amatör ikideyim. Buraya oynamadığım için artmadı. Şimdi bunu arttırınca buradaki sadakat puanının daha da arttığını göreceğiz. Şu an bakın doksan üç artı yetmiş beş yüz altmış sekiz sadakat puanı geliyor. Ne kadar zamanda? Saat başı. Bu S A dediği arkadaşlar sadakat puanı değil, normal saat, yani İngilizcesi hour dediğimiz e, H, yani doksan üç saatte doksan üç, saatte yetmiş beş ama sadakatle saat aynı başladığı için Türkçenin azizliği böyle olmuş oldu ama siz bunu sadakat de diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, şu an bu kadar saat başı bu kadar sadakat puanı artıyor. Peki bu hep artacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu artması makul katılım, oyun gücü, seviye sıfır, kondisyon yirmi. Bakın bunların arkadaşlar hepsi, bunlar hepsi etkin. Etkin, etkin. Çünkü sadakat puanı buralara kadar geliyor. Buralara kadar geliyor. Şuraya kadar gelmemiş daha bakın. Şurası aktif değil. Ama şuraya kadar geldi. Seviye bir e, hücum becerisi artı iki. Seviye iki hücum becerisi artı üç. Seviye hücum becerisi artı dört gibi etkinlikler var. Bu kadar geldiği zaman e, topa sahip olma artı iki, topa sahip olma artı üç. Bunlar da olacak. Ama burada ne geçiyor arkadaşlar? Evinde oynadığın maçlarda, yani kendi evinizde oynadığınız maçlarda zaten kendi sahanda diye yazıyor. Burası yazmıyor. Burada da genel. Burada da genel takım oyun gücü, takım oyun formu. Güzel. yüzde elli, yüzde altmış. Bunların hepsi şu an seviye sıfır takım oyun formu artı sıfır. Şu an daha birinci seviyede değiliz bakın. sıfır, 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 seviye sıfır. Seviye birden itibaren bunlar artacak ama şu an gördüğünüz gibi e, çok küçük bir artısı var şu an bize. Burada arkadaşlar biz bunu böyle tamamlayacağız. Şu katılım bakın. Stadyumun katılımı. Bu şu an bize vermiş oldukları bonus da bir, bir bu kadar. Şu an çok bir şeyimiz yok. Neden? Ee, çok fazla arttırmış değiliz. Buradaki bilgileri şuradan şöyle ayrıntılarda baktığımız zaman genel olarak bize söylüyor. Bunu istiyorsanız siz de okursunuz ama genel mantık şu. Ee, bakımı arttırmamız gerekiyor. Daha çok sadakat arttırmamız için. Turnuvalarda mümkün olduğu kadar artmamız gerekiyor. Katılmamız gerekiyor. Turnuvalarda üst seviyelerde olmamız gerekiyor. Sadakat puanını arttırabilmek için.
Burada arkadaşlar peki turnuvadan elenirsek ne oluyor? Arkadaşlar elenirsek sadakat artı değil, bu sefer eksiye gidiyor. Yani bu sefer eksi sadakat puanı oluyor. Dolayısıyla sadakatimiz azalmaya başlıyor. Yani e, ligde kötü durumdayız. E, kupadan elenmişiz. Şampiyonlar Ligi, Elit Lig'den elenmişiz. Bütün bunları düşünürseniz o zaman e, sezon bitene kadar bu sefer bu elendiklerimiz bize eksi puan vermeye devam edecek. Yani sadakatimiz gittikçe düşecek. Peki yükseldi diyelim. Gördüğünüz gibi yükseldi. Seviye bir, seviye iki gibi işte seviyelerde yükseldiği zaman bize artı etkileri olduğunu görüyorsunuz. Kalabalık katılım, topa sahip olma bonusunun artması şu an bir, iki, üçler. Abi bir, iki, üç ne işime yarar diyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, çok büyük bir fark olacağını düşünmüyorum ilk etapta. Ama şöyle bir şey var. Rakibinizle kafa kafayaysanız o zaman belki o yüzde bir, yüzde ikilik şey bir şeyleri etki edebilir. Adamlar mutlaka bunu koyacaklardır ki yapmışlar. Burası bittiği zaman arkadaşlar dop dolu katılım vesaire tezahürat bölümü devreye gelecek. Tezahürat bölümünde de buradaki sarı olan bölüm e, mavi sadaka çubuğun dolduktan sonra, yani şu mavi olan kısım dolduğu zaman bu sefer e, turuncu tezahürat dolmaya başlayacak. Bu dolduğu zaman da işte o zaman şurada görmüş olduğumuz dört tane seviye var ya, işte o zaman bu seviyeler o zaman gösterecek ki o da e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bunu geçtikten sonra buradaki dört seviye artacak. Bu tezahürat artarken şurada şöyle bir şeyden bahsediyor. Hatta nerede parayla satın alabileceğimiz bir yer var. Mağaza. Evet. Bakın burada arkadaşlar adamlar yine olayı token'a vurmuş. Ee, bunu bittiği zaman şuradan nasıl oluyormuş ben de yapıp e, size anlatmak isterim. E, buradan yirmi dokuz token'a işte bir, üç, beş gibi bir şeyler satın alıp buradaki tezahüratı arttırabiliyoruz. Yani o zaman herhalde seviyesi artacak. O zaman daha net olarak şurada hangisine girdiğimiz gözükecektir diye bekliyorum. Şimdi isterseniz şuradaki artışı daha iyi göstermek için hemen bir, şu an amatör ikideyim ya, şununla alakalı bir tane maç yapalım ufaktan. Ee, veya ya bunu videonun sonunda yaparız. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Önce şu olayı bitirelim. Şimdi taraftar kulübünü bu şekilde anlattık. Bakımını vesaire. Burada da artışını gö- gösterdik birinden. Ee, stadyum içerisinde şunlardan bahsedeyim. Bilet fiyatı zaten bakın artık bilet fiyatları buradan değişiyor. Burada arkadaşlar üç tip bilet fiyatı var. Düşük, orta, yüksek. Şimdi taraftarlar sadakatlerini katılımla sergiler, fiyatlarını iyi belirle diyor. Şimdi e, düşük fiyatlar arkadaşlar Elimizden geldiği kadar, ki ben orta yaptım şurada da. E, eskiden hatırlarsanız ne kadar düşük fiyat olursa e, katılım o kadar çok oluyordu ama size getirisi az oluyordu. E, burada da ben o yüzden ortaya çektim şöyle. Ama gerek federasyon maçlarında gerek dostluk maçlarında katılım tam olsun diye de düşük tuttum fiyatları. Böyle bir şey belirledim. İstediğiniz gibi siz de belirleyebilirsiniz. Ama ben ilk etapta katılımı da düzenli olarak arttırabilmek için bilet fiyatlarını orta seviyeye getirdim. Gördüğünüz gibi şu an bu seviyelerde orta bu fiyat alıyor. Eskiden hatırlarsınız otuz kırk çeşit fiyat vardı. Her level atladığınız zaman fiyatlar artıyordu, azalıyordu. Bu sefer böyle yapmaları daha basit, daha mantıklı olmuş açıkçası. üç fiyattan birini seçiyorsunuz. Daha az kafa karışıklığı yapıyor. Tribünlerin rengini kafanıza göre belirliyorsunuz. Ben şöyle turkuaz seçtim. Siz başka bir renkte seçebilirsiniz. Dediğim gibi turkuaz benim için güzel oldu. Tribünleri böyle yükseltebiliyor musunuz? Bakın. Ee, iki yüz elliden üç yüz elliden dört yüze çıkartabilmeniz için on birinci seviyeye gelmeniz gerekiyor. Yani on birinci seviyeye nasıl geleceğiz? Demin bahsettiğim gibi ondan on bire nasıl geçeceğiz? E, kampüs level'ının seviyesini birden ikiye arttırdığımız zaman tribünleri de arttırabileceğiz. Buradan bunu görüyoruz. Şeref, Şeref tribünü de aynı şekilde on birinci level'dan sonra artıyor. Stadyumunuzun ismini değiştirmenin maliyeti arkadaşlar beş token bilesiniz. Bakımını da arttırdığımız zaman zaten şu an on dokuz saat üretiyor. Değişmeyecek bir şey. Arttırdığımız zaman gördüğünüz gibi. Evet. Çünkü hala yeşil. Bu da önemli. Ama işte sarıya falan düştüğü zaman arkadaşlar daha az e, saatlik bak, e, sadakat puanı getiriyor. Otoparktan para kazanıyorsunuz gördüğünüz gibi. Özetle yemek bölümünden para kazanıyorsunuz. Özetle Gençler tesisinden bahsettik. Antrenman merkezinden e, yeşil puanı, yeşil paket kazanıyorsunuz. yedi sekiz saat sonra. Tedavi kanadından da e, dedim, tedavi puanı kazanıyorsunuz. Yani iki yerden tedavi, birinden yeşil, birinden tedavi, diğerlerinden arkadaşlar para kazanıyorsunuz. Taraftar kulübünden de saatle beraber bonus kazanıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar anlatacaklarım temel olarak bu kadar. Ee, olayın tabii bu ha bir şey daha çok çok önemli bir şey. Arkadaşlar bu sadakat puanı sezon sonunda sıfırlanıyor. Ama bakın sezon sonunda sadakat puanı sıfırlanıyor. Ama oluşturduğumuz binalar, geldiğimiz seviyeler, bunlarla alakalı herhangi bir şey söylenmiyor. Sadece dediğim gibi e, buradaki sadakat puanı sıfırlanıyor. Yani her yeni sezona sadakat puanı sıfırdan başlayacak. Ligdeki pozisyonumuz, elit ligdeki pozisyonumuz, bunların hepsi sıfırlanmış olacak ve yeniden taraftar toplamaya başlayacağız. Öyle düşünebilirsiniz. Ama tabii e, bu noktada bizim e, şeyimiz, e, stadımız ne kadar büyükse, yani stadyumumuz ne kadar büyükse, ona göre kapasitesi yüksekse, seviyesi atıyorum on beşte bitirdik mesela tribünleri vesaire. on beşten devam edecek. Öyle düşünebilirsiniz. Bunlar güzel. Şimdi ben bunu oynamamıştım dereceli şampiyonada. Bu arada ben benim takım ne alemde. Biraz önce bir kupa maçı oynadık. Hatta şöyle göstereyim. Şu şekilde bir maç oldu. Ee, güzel geçti <laughs> elhamdülillah. Ama tabii takım yorgun. Takımın biraz şeyini arttırmamız lazım. Şöyle birer tane versem yeterli. Bu bir tane de yetmez buna. Tam arada kaldı çünkü. Daha sonraki maçıma vakit var. O yüzden kendi kendine zaten dolacaklar. Şöyle hızlıca geçiyorum. Gel bakalım. Artu sen iyi ol. Hadi bakalım. Şimdi evet. Bunlar fena değil. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şöyle dereceli şampiyonda hızlıca şöyle bir, bir iki maç oynayalım. Gibi geçsin. Evet. Güzel. Hmm, form patlaması. İyi, hadi bakalım. Evet, şu ikisi on on yapıyorum. Ee, aslında onları da yükselttim arkadaşlar. Antrenman bölümünde şey yaptım. Ee, altı yedi tane şeyim var. Yükseltmem var. Evet, penaltılarla aldık maçı. Güzel. O ileri güzel. Galibiyetiyle altı iki adım yapacağız. Amatör ikideyiz. Şimdi daha olmadı. Bir tane daha olmamız lazım. Bir şunu, bir de şunu kullanalım. Hadi bakalım. Evet.
Güzel. Evet, amatör bire ulaştık. Şimdi amatör bire ulaştık ya. Hemen arkadaşlar şeye bakalım. Kampüsümüze. Taraftar kulübü. Evet. Amatör birde de hala bir şey üretmiyor arkadaşlar. Şu an hala sıfır. Buradan bir şey getirmedi gördüğünüz gibi. Evet. Kalmadı bir şey. Güzel. Hadi, hadi, hadi. Oh, çok şükür. Güzel. Evet. Premium ödülüm yok maalesef. Bu arada ne kadar çok galibiyet gelirse o kadar rakiplerle yükselmeye başlıyor aslında ama hazır şu e, yenilmeden şu iki bonuslu sistemimiz devam etsin de. Oh, bir, birinci dakikada <laughs> yediğim bir golle maçı bir sıfır kaybettik. Evet. İlerlemeyi kaybet diyorum arkadaşlar. Onun için uğraşamam, para veremem. Neyse. Yani şey olsa güzeldi. Ee, arttırabilsek. En azından onu canlı yayında şöyle canlı canlı gösterebilirdim diye düşünüyorum ama maalesef olmadı. Neyse, bu, bu, bu bir ileri bir geri gider arkadaşlar. Neyse, şimdi evet, özetle bunları yapmış olduk. Ee, ligde dördüncü sıradayız. Buna getirdiği Elit Lig'de on yedinci. Ama bakın burada da yükselmemiz aslında otomatikman şu playoff'a kalsak belki orada da daha fazla puan getirirdi. Neyse. Ama arkadaşlar güzel olan kısım şurası. Ee, <laughs> yeni bir etkinlik. Ee, önceden biz e, ilerleyen ileri seviyelerdeki oyuncular bunların tamamını bitirmiştik ve bunlarla artık hiç ilgilenmiyorduk. Sıfırdı. E, şimdi mecburen bunlara da bakmak zorunda kaldık. Yani bu oyuna yeni başlayan e, dünkü arkadaşımızla aynı pozisyonda kampüsü e, tekrar sıfırdan, sahayı daha doğrusu sıfırdan ele almak durumundayız. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi e, farklı bir etkinlik olmuş oldu. Sıfırdan her şeye yeniden başlıyoruz. E, oyuna daha fazla bu noktada ilgi göstermemiz gerekecek. Ve çok da detay olduğu için açıkçası yeni başlayanlar arkadaşlar için de bir handikap olabilir. Gerçekten hoş olmayan bir durum. Ee, bu kadar çok detay, bu kadar çok şey, yani ne gerek var diyoruz. Biz burada futbol menajerlik derken e, yani zamanında biz bunları çok öncelerden bitirmiştik. Bir de şimdi açıkçası angarya gibi geliyor. Ama burada burası olmazsa ne kaybederiz? Bunu da çok düşündüm. Yani Kaybedeceğimiz şey arkadaşlar sadakat puanı. Sadakat puanının getirdiği e, tezahürat eksikliği. Bizde bu eksiklik var ama acaba rakipte ne var? Rakibimiz eğer ilerleyen dakikalarda, yani ilerleyen sezon içerisindeki pozisyonlarda burada daha farklı şeyler gelecek. Mesela bakın şurada ikinci level'da alıştırma atölyesi diye bir şey var. Ee, benzersiz antrenman alıştırmaları üretiyor. Bu gelecek. Ee, ve bunun getireceği e, katkılar olacak oyunculara. Dolayısıyla biz bunlardan mahrum kalabiliriz. Yani o yüzden en kısa zamanda level ikiye, sevi-, ikinci seviyeye gelmemiz lazım. Şu an gözüken o. Evet, bu arada tabii gitmeden önce, bitirmeden önce şu bir tanesini, şu dokuzu on yapalım. Yükselt diyelim. üç günlük bir şey olacak. Evet. Ha, token'ı kıyıp hepsini tık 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 yapabilirim ama açıkçası şu an token'ımı bunlarda harcamak istemiyorum. Çünkü e, yükselteceğim bir tane oyuncu var. E, hatta onun videosunu da biraz sonra çekeceğim inşallah. Onu da büyük olasılıkla pazar günü veya pazartesi günü e, yayına veririm diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Meccanen de kalın. Bir sonraki videoda, canlı yayında e, görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayın diyorum. Sevgiler, saygılar.